Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da tabii ki Rizespor maç hazırlıkları devam ediyor. Önemli bir müsabaka, özellikle kendi evimizde beş bir gibi farklı kaybettiğimiz Galatasaray maçından sonra bu karşılaşmadan artık Trabzonspor'un üç puandan başka yolu yok. üç puanı almak zorunda. Çünkü bir özgüven kaybı başlar oyuncuda. Bu karşılaşmayı da kaybettiğiniz anda hani Abdullah Avcı'nın tabelaya bakın e, ifadesinin artık çok fazla bir önemi, anlamı kalmaz, onu söyleyelim. Çünkü Beşiktaş Adana puan kaybetti. İkisi birlikte oynadılar. E, o yüzden Trabzonspor bu maçı kazanarak en azından üçüncülükteki konumunu biraz daha e, netleştirmek, sağlamlaştırmak isteyecektir. Zor bir maç, onu söyleyeyim sizlere. Hani Beşiktaş belki e, çok farklı kazandı ama Beşiktaş ikinci yarıdaki oyunuyla döndü. Yoksa ilk yarıdaki oyununu oynamaya devam etseydi Çaykur Rizespor karşısında zor puan alırdı. Onu da ifade edelim. Dikkate alınması gereken bir ekip, iyi futbol oynayan bir ekip. Evet, biz baktığımız zaman şimdi şöyle diyeceksinizdir. Ya Rizespor'la bile Trabzonspor'u kıyaslarken ne hale geldik? Rizespor'dan bile artık çekinir hale geldik. Evet, futbolcu açısından değil belki ama kadro kalitesi açısından belki değil ama oynanan futbol açısından baktığımız zaman maalesef sezonun en kötü futbol oynayan takımlarından bir tanesiyiz arkadaşlar. Geliştireceğiz, geliştireceğiz diyoruz ama bir türlü gelişmiyor. Bir de üst üste yaşayabileceğimiz handikapları, zorlukları bir anda yaşadık. İşte Afrika Kupası'na giden oyuncular oldu, sakat oyuncular oldu, kadro dışı kalan oyuncular oldu. Yani şöyle bir ayrılan oyuncular oldu. Şöyle şunu söyleyeyim, yani bir e, sabit bir ortamda bir türlü maçlara hazırlanamadık. Yani her gün farklı bir sıkıntıyla, farklı bir sorunla uğraşmak zorunda kaldık. Elbette Abdullah Avcı şimdi yedek kulübesinde oyuncu da yok. Yani sahaya çıkacak on bir hücum anlamında bir on ikinci isim yok. Ya var da e, savunma ağırlıklı ya da genç, çok fazla forma şansı bulamayan isimler olacak bunlar. E, işimiz zor, kolay değil arkadaşlar. Ama bir şekilde Trabzonspor kendine yakışan futbol oynayarak artık e, Çaykur Rizespor'u yenmeli. Aksi takdirde hani belki bu hafta e, birer puan aldı hemen e, yanı başımızdaki takımlar Beşiktaş ve Adana Demirspor, ama haftaya e, tabii ki e, puan kayıpları yaşadığımız anda üçüncülük bile bizim için çok zor olacak. O yüzden bu kötü futbolla, bu çalkantılı dönemle, bu çektiğimiz onca sıkıntıya rağmen Galatasaray hezimetinden sonra artık biraz yüzümüzün gülmesini istiyoruz. Üzerimizdeki kara bulutlar artık biraz gitsin. E, tabii ki fil dişi sahillerinden Pepe'yi bekliyoruz. Orada anladığım kadarıyla en iyi üçüncülük kovalanıyor ama henüz resmi olarak da fil dişi sahilleri Elendi diye de bir ifade kullanılmadı. Ama kısa süre içerisinde Pepe'nin geleceğini düşünüyoruz. Pepe gelirse ne olur diyenler var. Pepe gelirse şu olur arkadaşlar. Solda sıkıntımız varsa en azından Pepe'yi sol, e, Visca'yı solda oynatıp Pepe'yi sağda oynatabilirsin. Veya yine Fontas Visca yapıp on numara mevkinde Pepe'yi kullanabilirsin. En azından bir oyuncu gelir, bir hamle şansın olur. Ee, belki ardından Trezeguet gelecek ama önce herhalde Onuachu gelir. Öyle tahmin ediyorum. E, ardından da Trezeguet geliyor, e, gelir. Hani Mısır çok çok iyi gitmiyor beraberlikler ama Mısır'ı da sırtlayan oyuncu Trezeguet. Bakalım bu performansıyla beraber e, yeni teklifler Trabzonspor'a gelir mi bilmiyorum. Birazdan Abdülkadir Ömür, Umut Bozok konularını masaya yatıracağız. Önemli gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız. Ama öncesinde çok soru geldiği için arkadaşlar bir konu hakkında açıklama yapma gereği hissettim. Şimdi e, internette bir takım isimler yazılıyor. Şimdi her yazılan isim doğrudur değildir. Hani biz burada tutup bu doğrudur bu değildir diyecek halimiz yok. Ama biraz mantık yürütmek lazım. Mesela son günlerde bir sol açık. Bugün de yazılmış sol açık bir oyuncudan bahsediyor. Bakın ismini bile söylemiyorum çünkü mantık yürütmek lazım. Ya Trabzonspor Nwakaeme'yi isterken üç tane sol açık oyuncum varken ya gidip bir sol kanat oyuncusu pazarlık yapar mı? Transfer teklifinde bulunur mu? Teklif yapar mı yani? Ben çok e, gerçekçi bulmuyorum. Trabzonspor'un üç tane sol açığı var. Orsic de döndü. Lisansı çıktı. Takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Muhtemelen Şubat sonu ya da Mart başı gibi artık takımın bir oyuncusu olacak. E, ona da lisans çıkartıldı. Artı e, Trezeguet devamlı orada kalmayacak. Dönüp gelecek. Fontas var. üç tane yabancı, bir tane de Nwakaeme'yi almaya çalışırken bir sol açık, bir e, sahada da oynayabilen, işte santrafor oynuyor falan filan gibi söylemler arkadaşlar. Mantık yürütürseniz Trabzonspor'un önceliği değil. Bakın Trabzonspor'un şu an önceliği değil. Öncelik sağ bek. Artı sekiz numara. Bakın sol bek bile aramaya başladığını Trabzonspor'un söylüyorum. Çünkü beklerden yana çok büyük sıkıntı çektiğimizi herkes görüyor. Bunu Abdullah Avcı da görüyor. Yönetim kurulu da görüyor. Mu- muhtemelen tabii ki istişare yapılıyor. Ee, şimdi mesela Trabzonspor'da sol, sol bek arayışları da var. Ha bu devre arasına yetişmez belki. Ama bir şekilde gelecek senenin planlamasını yapmak adına Trabzonspor o noktada e, sol bek transferi içinde düğmeye bastığını sizlere söyleyelim. Yani şu anda Trabzonspor'un alabileceği mevkiler sağ bek, iki tane kontenjan açık olduğu için söylüyorum. Artı bir sekiz numara arayışı var. Yani başkanın o lafını kimse unutmadı. Öyle bir oyuncu getireceğiz ki herkes daha bunu nasıl aldınız wow diyecek demişti. Biz o sekiz numarayı bekliyoruz. E, artı bir de sağ bek noktasında e, zaaf var. Ha birazdan açıklayacağız. Bir oyuncunun daha gitmesi gündemde. O gider. O zaman İşin rengi değişebilir. Bir mevkiye daha transfer yapılabilir ama ben sol kanada gelirse Nwakaeme gelir. Gelmezse başka bir oyuncunun şu konjonktörde hiçbir oyuncu soldan satılmadan alınabileceği ihtimalini hiç taşımadığımı da e, sizlere en azından söylemiş olalım. Evet, Trabzonspor'da tabii iki tane boşluk var dedik. Bakasetas ve Larsen'den boşalan iki kontenjanımız henüz boş. Trabzonspor biraz önce bahsettiğim mevkilere arayışlarını sürdürüyor. Bu arada bir başka yolcu gidebilir. Orada da pazarlıklar devam ediyor. Enis Bardi için Union Berlin takımıyla Trabzonspor pazarlıklarını sürdürüyor. Nenad Bjelica oyuncuyu ısrarla istiyor, alınmasını istiyor. Bir başka kulüp daha var. Bu Cardiff mi onu bilmiyorum. Ee, şu bilgiyi aldık. Hani çok aceleci davranılmayacak ee, ama iyi bir şey gelirse, rakam gelirse, yani istediğimiz sonuçlara çıkara, çıkabilirsek ki Abdullah Avcı'nın da hani on birde düşünmediği bir oyuncu. Alıp bir yabancı oyuncuyu e, ya dursun işte biz başka on numaraları da alacağız, o da kenarda dursun mantığı olmayacak. Hem oyuncunun aldığı ücret hem de bonservis getirebilecek bir futbolcu olması sebebiyle çok aceleci davranmasak da, yani Rize maçına kadar zaten bir ayrılık ben beklemiyorum. Çünkü e, orada bugün gönderseniz on numara Gökten'e kalacak, hiç hamle oyuncunuz yok. E, on bir aşağı yukarı bellidir. Çok fazla değişiklik yapma şansı da Trabzonspor'un yok. Yarın maç önü videomuzda muhtemel on bir üzerinden de sizlerle konuşuruz. E, o yüzden Enis Bardi ile de pazarlıkların Union Berlin üzerinden sürdüğünü söyleyelim. Bir flash ayrılık kararı daha Trabzonspor kulübünden gelebilir. E, ama burada tabii önemli olan Pepe'nin ne zaman döneceği. E, artı diğer oyuncuların ne zaman döneceği de çok önemli. Çünkü şu anda tabii ki hiç oyuncu olmadan e, oyuncu da gönderme. Belki biraz ağırdan e, Trabzonspor şey yapabilir veya der ki şu tarihte bu oyuncuyu size gönderebiliriz. Ama kesinlikle oyuncunun ayrılması noktasında e, pazarlıkların sürdüğünü söyleyelim. Aslında oyuncunun menajerinin daha önceki ifadeleri hani sezon sonu teklifleri değerlendirebiliriz şeklindeydi. Tabii şu bir gerçek, sadece sizin istemenizle de olmuyor. Gidecek olan kulübü oyuncunun da benimsemesi ve istemesi gerekiyor. Bakalım e, Enis Bardi konusunda yeni gelişmeler olursa onları da sizlere aktaracağız. Geçelim Umut Bozok konusuna. Umut Bozok'la ilgili olarak biliyorsunuz kadro dışı kararı verildi. Ardından dört beş kulüple görüşüldü kadro dışı kalmadan önce ama en son Adana Demirspor'la görüşüyordu. Fakat bugün aldığımız bilgi Adana Demirspor'un da şimdilik bu transferden vazgeçtiği, menajerinin tavırlarından rahatsızlık duyduğu ifade ediliyor. Ama bu bazen böyle bir strateji, strateji olarak yapılıyor arkadaşlar. Neden yapılıyor onu söyleyeyim. Hani oyuncunun fiyatını düşürebilmek adına biz vazgeçtik. E ne olacak şimdi? O paraları dört tane kulüple görüştü. Hiçbir kulüp ona e, Trabzonspor kulübünden aldığı rakamı vermeyince haliyle aman Trabzonspor ya elimizde kalacak, zarar ediyoruz, oyuncu duruyor, oynatmıyoruz, kadro dışı kalmış, maaşını veriyoruz, niye bir külfet olsun mantığıyla e, şey yapıp bir oyun olabilir bu. Tekrar dönebilir ama çok ciddi ilgilendiğini biliyorum ama şu an itibariyle bugün aldığım bilgi e, bu transfer şu an için Adana Demirspor Kulübü tarafından rafa kalktı. Şunu da belirteyim. E, Murat Sancak, Adana Demirspor Başkanı'nın açıklamaları vardı. Emre Akbaba'yı bizden Trabzonspor istedi ama Trabzonspor Kulübü de bu bilgiyi doğrulamadı. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, çok gizli olabilir. Şöyle söyleyeyim. Başkanlar arasında bir görüşme ol-, olmuş olabilir. Onu da e, şey yapabiliriz. Hani durup dururken Murat Sancak olmayan bir şeyi hani niye oldu gibi göstersin. E, onu da anlamakta zorlanırız. E, o yüzden belki başkanlar arasında bir diyalog geçmiştir. Ama Emre Akbaba'yı e, satmaya yanaşmıyorlar. Bir takas iddiaları var. Dün de söyledim. Takasa sıcak bakmıyor. Daha doğrusu Emre Akbaba'yı göndermeye sıcak bakmıyor Adana Demirspor. Belki bir başka oyuncu üzerinden olabilir bu pazarlık. Takas artı para ne olursa olabilir ama ben açıkçası Türkiye Ligi'nden Adana Demirspor dışından dışında e, özellikle Umut Bozok'un aldığı rakamı bir başka kulübün verme şansını çok zayıf buluyorum. Yani Anadolu kulüplerinin Gaziantep olsun, işte Başakşehir olsun, bir başka takım olsun o rakamlara çıkacağına ihtimal vermiyorum. E, tabii ki Tra- Trabzonspor Kulübü de bir an önce oyuncu elden çıkarmak istiyor. Artı oyuncu da artık oynayabileceği kolay değil. iki üç aydan beri doğru düzgün ne idman yaptı, ne maç var, bir özgüven kaybı var. Oyuncunun da gidip hemen çat diye oynaması da biraz zor ihtimal. Onu söyleyeyim sizlere. Yani iki aydır doğru düzgün antrenman da yapmadı. Şimdi belki kadro dışı kaldıktan sonra Özkan Sümer Akademisi'nde belki çalışmalara başlamıştır. Eğer sakatsa hala sonuçta zorla e, gel antrenman yapacak halleri yok. E, bir biliyorsunuz sağlık taramasından geçeceklerdi. E, bu gerçek mi değil mi? Çünkü bu, bu konuda da bir e, disiplin talimatına göre bir cezai müeyyide uygulayacaktı Trabzonspor. Ama henüz onun sonucunu bilmiyoruz. E, tarama yapıldı mı, yapılacak mı? Hala yapılmaya devam ediliyor. Çünkü geçmiş döneme ait bir sakatlık bulgusu var mı yok mu üzerinden. Bu arkadaşlar biraz zor bir ihtimal. Yani oyuncu geldiği zaman ben ağrılarım var der, M R'a gönderirsin, M R temiz çıkar. Hani M R ya da bir başka bulgu üzerinden gidecekse bu işi resmileştirmek de çok zor. Oyuncu ağrılarım var diyor. E, M R'a sokuyorsun temiz çıkıyor ama ağrılarım var diyor. Bunu da ispatlamak biraz zor diye düşünüyorum. Geçelim Abdülkadir Ömür konusuna arkadaşlar. Abdülkadir Ömür konusunda çok enteresan bir hal aldı bu transfer görüşmeleri. Şunu söyleyeyim. Pendikspor'un oyuncuyla alakalı olarak ilgisini doğrulattık arkadaşlar. Ama yedi milyon seviyelerinde değil, beş milyon euro seviyelerinde bir rakam verdiğini e, teyit ettirdik İstanbul tarafından. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şimdi düşünüyorum ben. Pendikspor bu oyuncuyu ligde kalma mücadelesi verirken neden alsın? Evet, Thiam aldı, birçok oyuncuyu aldı. Onu da biraz araştırdık. Kulübe yakın kaynaklar, kulübün içindeki bazı kişilerle yaptığımız görüşmelerde edindiğimiz sonuç şu arkadaşlar. Pendikspor'la Eyüpspor'un biliyorsunuz diyalogları çok iyi. İşte Thiam'ı da aldılar. Muhtemelen eğer Pendikspor şu anda bildiğim kadarıyla sondan dördüncü. Puanlar birbirine çok yakın. En alttaki İstanbulspor çıkarırsak on dokuz, yirmi, yirmi bir o civarlarda bir puan şeyleri var. Birbirlerine çok yakınlar. O yüzden eğer e, Pendikspor küme düşerse Pendikspor'un aldığı oyuncuları bir anlamda Eyüpspor biliyorsunuz birinci lige, e, birinci ligde oynuyor. Süper Lig'e çıkma mücadelesi veriyor. O artık Oradan çıkar. O yüzden bir anlamda onun transferleri yapıldığı iddiaları var. Çünkü diyaloglar çok iyi. Artı bir başka iddiada e, daha önce de söyledim, Pendikspor Kulübü'nün başkanı aynı zamanda Galatasaray'ın spon, göğüs sponsoru. Galatasaray kongre üyesi, hasta bir Galatasaraylı da olduğunu biliyoruz. E, Galatasaray direkt temasa geçerse belki rakibimizdir deyip vermeyebilirler. Biz Galatasaray adına da bir pazarlık yapalım şeklinde bir görüş belirtilmiş olabilir. Yoksa hani bugün Pendikspor küme düşme mücadelesi verirken Abdülkadir Ömür'e neden ihtiyaç duysun? Abdülkadir neden küme mücadelesi veren bir takıma gitsin diye mantıken düşünebilir ama orada iki tane farklı yol var. Biri Eyüpspor'la olan diyaloglar, alınacak oyuncular küme düşerse birçok oyuncuyu Eyüpspor'a verecek. Bu konuşuluyor. Artı bir de Galatasaray e, konusu var. Bekleyip görmekte fayda var ama benim edindiğim o yedi milyon eurolar muhtemelen yurt dışından diye tahmin ediyorum. Başakşehir'in ilgisi var ama Başakşehir o kıvamlarda değil arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Hull City konusunda da gelen teklifi öğrendim. Şöyle rakamını bilmiyorum ama e, kiralık artı satın alma opsiyonu. Çünkü orada da bir fair play konusu gündemde. Hani çok fazla e, yukarılara çıkamıyorlar. O da bir başka e, sıkıntı. Bir de bakıyorsunuz Hull City oraya bir oyuncu da almış. Kiralık olarak Liverpool'dan yirmi bir yaşında Portekiz'de oyuncu e, Fabio Carvalho'yu almış. yirmi bir yaşında. Belki kiralık, evet, sezon sonunda bilmiyorum Abdülkadir'i sekiz mi dener? E, sekiz de gerçi var ama e, on numarada alternatif olsun diye mi düşünüyor? Ama Hull City'nin teklifi şu anda Trabzonspor'un önünde heyecan yaratacak bir konumda değil. Ben yine bugün yaptığım görüşmelerde görüşü arkadaşlar, biz kulüp menfaatleri adına, biz elbette ki oyuncumuza gereken kolaylığı sağlayacağız ama kulüp menfaatleri adına e, biz e, en çok, en yüksek bonservis bedelini veren takıma oyuncumuzu satmak düşüncesindeyiz. Ha, diğer taraftan ısrar edilir. Hull City'ye gideceğim, işte başka kulüp forması giymem ille de derseniz Özkan Sümer de e, antrenmanlara herhalde devam eder gibi geliyor bana. E, Abdülkadir Ömür. O yüzden e, tabii ki bu konuda artık bilmiyorum, artık bir ortak nokta buluşulmalı. Abdullah Avcı mı devreye girmeli? Hani bu derler ya böyle hizipçilikle ya da böyle e, ters davranmayla beraber bir yere varamayız. Bakın zaten e, son dönemlerde taraftar tepkileri hesaba kattık. Maalesef altyapıdan çıkan oyuncularımıza karşı bu biraz ön yargılıyız. E, oyuncunun da hataları var. Ben geçen de söyledim. Burada herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu almalı. Herkesin hatası var. Bu işin bu noktalara gelmesinde ben hatasızım deyip kenara çekilecek bir durum yok. Herkesin hatası olduğunu zaten söyledik. Ama önemli olan işi bu noktaya getirdikten sonra artık çözüme ulaştırmak. Oyuncuyu altyapıda körlettirmek, değersizleştirmek Trabzonspor'da oyuncuya da bir şey kazandırmaz. Ama bir taraftan da kulübün menfaati var. iki milyon euro örnek veriyorum. Hani Hull City'ninkini bilmiyorum ama kiralık artı satın alma. Bu rakamlara çıkamaz. Orada fair play var. Gözetim altında olan bir kulüp anladığım kadarıyla. Bir de oraya bir transfer yapmış. yirmi bir yaşında Liverpool'dan bir oyuncu almışlar orada. Ee, Fabio'yu almışlar oradan. Carvalho. O yüzden yani çok ısrarcı olur mu bilmiyorum ama Hull City tarafında dinlediğimiz zaman biz diyor Abdülkadir'i almayı çok istiyoruz. Oradaki ifadeler böyle. Bu e, biraz da böyle hani iştahlı konuşmalar oyuncunun oraya gitmek istemesiyle alakalı. Belki oyuncu demişti ki ben sizden başka bir kulübe gitmeyeceğim. Ben İngiltere'de oynamak istiyorum. O yüzden Hull City forması giyeceğim demiştir. Ve ister istemez de e, oradaki insanlar da o oyuncunun söylemi üzerinden bir heyecan e, kazanmış olabilirler. Ama gelinen noktada dediğim gibi araya mutlaka birilerinin girmiş olması lazım. Yoksa ben sadece şu kulüpte giderim derseniz altyapıda Özkan Sümer'de bu işler devam eder. Araya Abdül, e, Abdullah Avcı mı girer? Bilmiyorum ama yönetimle en azından oturup e, Abdülkadir Ömür'ün anladığım kadarıyla bir araya da gelmediler o, bu olaydan sonra. Oturup en azından bir konuşmaları lazım. Arkadaşlar durum bu, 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 bu. Kulübün menfaatleri bu. Sen ister misin kulübün buradan zarar etmesini? Ben Abdülkadir Ömür'ün de e, zarar et, etmeyeceğini düşünüyorum ama burada bazen şu vardır. Oyuncu biraz ilgi bekler. Oyuncu biraz değer görmek ister. E, oturulup konuşulursa bir ortak noktada e, buluşur diye tahmin ediyorum. Ama bir an önce bu işin çözüme kavuşması lazım. Çünkü dokuz Şubat itibariyle Trabzonspor'da transfer dönemi kapanacak. Şimdi merak ettiğiniz konu, son olarak onu da ifade edelim. Kim geliyor sorusu. Arkadaşlar sağ bek sekiz numara ama hala çok böyle belirgin net isimler yok. Ama şu bir gerçek, tabii illa da bunlar basına sızacak, e, bizler bunları öğreneceğiz diye değil. Bazen el altından da çok gizli olarak yürütülen, son artık uçak bileti alındıktan sonra öğrenebileceğimiz oyuncular da olabiliyor. E, ama önce tabii ki şuna bakmak lazım. Kimi alacaklar? Ne şartlarda alacaklar? Şimdi bir oyuncuyu, maliyeti düşük oyuncuyu gönderip yerine iki katı oyuncu ya da bonservis vererek bir oyuncu alacaksak o zaman yaptığımız transfer hamlesinin pek bir anlamı ifadesi yok. Yani o zaman deriz ki Larsen'i niye gönderdik? Alacağımız oyuncu bakalım Larsen'den iyi mi, kötü mü? Maliyet açısından da bunları değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ee, akşam e, canlı yayında sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki canlı yayında ya da videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.